Hey gidi Mehmet Tatar be. Biz rahmetluyla çok ticaret yaptık.
Bilmez miyim Cemil dede?
Hatta ondan aldığım bir çetine dikiş makinesi halen evde durur.
Yok mu onu kullanacak birileri?
Bulacağız inşallah. Tayland'da yazıştığım kadından bayağı ümitliyim.
Sendeki bu enerji şimdiki gençlerde yok.
Ne demişler? GençlerBileBilseYaşlılarYapabilse.
Cemil dedem, ne istersin, ne yapabilirim senin için?
Ya ben sizden bir koltuk aldıydım. Lıngırdamaya başladı sağa solu.
Ne zaman aldın sen Cemil dede koltuğu bizden?
Yeni sayılır ya, 18-19 sene oldu ta. Garantisi yok ama.
Sıkıntı yok Cemil dedem, biz sattığımız malın arkasında oluruz. Sen merak etme, ben çocukları yönlendiririm, bakarlar.
Dedem al şu tomaçıya bakan.
Ne?
Tomaç lan, içinde gök soğan, top yumurta bir de top patates var.
Dede önce işi bitireydik bir ya.
Kaç ver ağzına, bir şey olmaz hadi. Al şu kuru üzümle leblebiyi de.
Dede önce şu koltuğu...
Ulan koltuk bir yere mi kaçıyor? Vallahi tokat çıkardı beni ha.
Alo şefim. Yok hala dedenin evindeyim. Dede habire yiyecek içecek getiriyor. Yemeyince de kızıyor. Vallahi dövecek diye korkuyorum. İş bitince geçeceğim oraya.
Ben şu kalktan dayı. Sen genç adamsın, lazım olur. Gel buraya. Al bunları da boynun az sonra yersin. Eve götür. Al bakalım. Hah. Dedem.
Gene ne oldu dede?
Al şu kavurgayı da kemire dur bakalım.
Kavurga mı?
Kavurga lan işte, darı patla. Sen enden kemire dur. Ben makadın altından bir karpuz alıp gelen de keselim.
Makat mı? Alo. Abi gelin alın benim buradan çabuk. Dede makat falan diyor.
Lan karpuz da topanaymış ha. Tut dayım bakan.